Herkese merhabalar. Otobilgi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda viteslerle alakalı yapılan bir hatadan yaşanan bir sorundan bahsedeceğiz. Geri vitese takarken yaşadığımız cartlama sorunu nelerden dolayı olur, ne gibi zararlara yol açar, bunlardan bahsedeceğiz. Bu birkaç şekilde yaşanabiliyor. Birincisi, aracımız hareket halinde değilken geri vitese takacağımız zaman gelebiliyor bu ses. Debriyaja bastım. Vitesimi buraya geçirirken bir böyle cırırt sesi geliyor. Bu aslında yapılmaması gereken bir ses. Ben size göstermek için yapıyorum ama şanzımanımıza gerçekten zarar verebilecek bir ses. Bu neyden dolayı olabilir aracımız hareket halinde değilken? Birincisi, debriyaja tam basmıyorsunuzdur. İkincisi, baskı balatanız bitmiş olabilir. Debriyaja tam basmıyorsunuz derken siz debriyaj pedalına tam basıyorsunuzdur ama arkasına paspas vesaire sıkıştığından dolayı tam basılmıyor da olabilir. Bunu öncelikle kontrol etmeniz gerekir. Yani paspasınızın kayıp debriyajınızın altına gitmesine engel olmalısınız. Eğer paspasınız debriyajınızın altına girmiyorsa ve yine de tam bastığınızda bu cartlama sesini duyuyorsanız o zaman baskı balatanız bitmek üzeredir ya da tamamen bitmiş de olabilir. Peki kısa vadede böyle bir sorun için ne çözüm olabilir? Şunu önerebilirim arkadaşlar. Debriyaja bastınız. İşte geri vitese takarken cartlama sesi duyuyorsunuz. İlk önce birinci vitese, sonra geri vitese taktığınızda cartlama sesini duymazsınız. Ama dediğim gibi bu kısa vadede bir çözümdür. Yapmanız gereken baskı balatanız bittiği için baskı balatanızı değiştirmektir. Çünkü ilerleyen zamanlarda sadece geri vitese takarken değil, ileri viteslere takarken de kavramama durumu ortaya çıkacaktır. Bu da uzun vadede eğer önemsemezseniz sürekli dişlerinizde gereksiz bir sürtünme oluşacağı için şanzımanınıza zarar verecektir. Yaşanan bir diğer sorun da şu şekilde oluyor. Onu da hemen ifade edeyim. Araçla manevra yaparken geri vitese taktığımızda cartlama oluyor. Dururken bir sorun yok. Geri vitese takıyoruz. İşte herhangi bir sorun olmuyor. Baskı balatamızda da demek ki bir sorun yok. Cartlama, cırtlama vesaire yok. Diyelim şuradan geri döneceğim ben. Aracımı birinci vitese taktım. Şöyle ileride, azıcık ileride göstereyim. Şöyle manevra yapacağım. Ses duyulmuştur. Bu normalde yapılmaması gereken bir şeydir. Yaptığım şey ne? Tamam, buradan geriye döneceğim ama aracım durmadan geri vitese takmaya çalıştım. Bu şekilde geri vitese taktığım zaman bu sesi duydum. Baskı tam ayrılmadan geri vitese takmaya çalıştığım için tabii bu şanzıman mekanizması hala çalışmaya devam ettiğinden dolayı içeride böyle bir ses yapmış oldu. Yani yanlış bir sürtünmeye sebebiyet vermiş oldum. Bu arada şanzımanla alakalı şanzımanın nasıl çalıştığını merak ediyorsanız daha önceden şanzımanla alakalı çalışma prensibiyle alakalı Bir video hazırlamıştık. Sağ üst köşeye koyuyorum bunu. Merak edenler oradan izleyebilirler. Üçüncü şekilde yaşanan sorun da bu şekilde oluyor. Yani aracınız tam durmadan geri vitese takmaya çalıştığınızda şanzımanınız çalışmaya devam ettiği için, baskı da tam ayırmadığı için bu şekilde sorun yaşayabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken unsurlar bunlardır. Tabii ki dikkat etmemiz gereken en önemli şey debriyajımıza tam olarak bastığımızdan emin olarak vites atmak. Bazen koltuklarımız geride kalabiliyor. Biz tam bastığımızı zannediyoruz. Ayağımız tam yetişmiyor ama debriyaja tam basmamış olabiliyoruz. Bastığımızda arkaya dayanacak şekilde debriyaja basmamız gerekiyor. Eğer böyle yaparsak şanzımanımızı uzun zaman hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabiliriz diyorum. Benim bu sorunla alakalı söylemek istediklerim bunlar. Farklı merak ettiğiniz şeyler varsa onları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.